Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuranı Kerim e, metinsiz muhtasar meali Cüz bir Sure iki Bakara seksen dokuz doksan üç sayfa on üç on dört okuyacağım inşallah. Sayfa on üç. Bakara seksen dokuz. Hem onlara Allah tarafından yanlarında bulunanı Tevrat'ı tasdik edici bir kitap, Kur'an. Haşiye bir. Ey ehli kitap, Hristiyanlar ve Yahudiler! İslamiyet'i kabul etmekte size bir meşakkat yoktur. Size ağır gelmesin. Zira size bütün bütün dininizi terk etmenizi emretmiyor. Ancak itikadınızı ikmal, inançlarınızdaki eksiklerinizi tamamlayınız ve yanınızda bulunan esasat-ı diniye, dinin temelleri üzerine bina ediniz diye teklifte bulunuyor. Zira Kur'an bütün kütüb-ü saifenin, geçmiş kitapların güzelliklerini ve eski şeriatlarının kavaidi esasiyelerini, temel kaidelerini cem etmiş, toplamış olduğundan usulde asıf, usulde asıl meselelerde muaddil ve mükemmeldir, mükemmildir. Düzeltici ve tamamlayıcıdır. Yani tadil ve tek, tadil ve tekmil edicidir. Yalnız zaman ve mekanın tegayyür etmesi, değişmesi tesiriyle tahavvül ve tebeddüle, değişikliğe maruz olan furuat kısmında esasa, esasa ait olmayan meselelerde müessistir. Yeni hükümler getirir. Bunda akli ve mantiki olmayan bir cihet yoktur. İşaret olacağız. Sayfa kırk dört. Gelince ki daha önce o gönderilecek peygamberi vesile yaparak inkar edenlere karşı zafer istiyorlardı. İşte bu kadar iyi tanıdıkları o peygamber kendilerine gelince onu inkar ettiler. Haşiye iki. Pek çok Yahudi uleması, alimleri ve Nasara Hristiyan uleması ikrar, kabul ve itiraf etmişler ki kitaplarımızda Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın efsafı, vasıfları yazılıdır. Ulema-i Yahudinin en meşhurlarından İbni Suriye ve İbni, İbni Ahtab ve onun kardeşi Kab İbni Üseyd ve Zübeyir İbni Batiye gibi meşhur ulema ve reisler gayrimüslim kaldıkları halde ikrar etmişler ki evet, kitaplarımızda onun efsafı vardır. Ondan bahsediyorlar. Zülfikar on dokuzuncu mektup sayfa altmış yedi. Ayrıca Tevrat, İncil ve Zebur'da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahseden yerler için bakınız Zülfikar on dokuzuncu mektup sayfa altmış altı yetmiş üç. Bu yüzden Allah'ın laneti kafirler üzerinedir. Bakara doksan. Allah'ın kullarından dilediğine, ihsanından kitap indirmesine, hasetle isyan ederek Allah'ın indirdiğini, Kur'an'ı inkar etmekle mukabilinde kendilerini sattıkları şey ne kötüdür. Bu yüzden gazap üstüne gazaba uğradılar. İşte kafirler için pek aşağılayıcı bir azap vardır.
Bakara doksan bir. Hem onlara Allah'ın indirdiğine iman edin denildiği zaman biz sadece bize indirilene Tevrat'a iman ederiz deyip onun arkasındakini Kur'an'ı inkar ederler. Halbuki o yanlarında olanı tasdik edici hak bir kitaptır. Ey Resulüm, onlara de ki eğer mümin kimseler değilseniz o halde daha önce Allah'ın peygamberlerini niçin öldürüyordunuz? Bakara doksan iki. Andolsun ki Musa size apaçık mucizeleriyle gelmişti. Sonra onun Tur Dağı'na gitmesinin ardından siz zalim kimseler olarak buzağı ilah edindiniz. Bakara doksan üç. Yani sizin sağlam sözünüzü yine hani, hani sizin sağlam sözünüzü almış Tur'u üzerinize kaldırmıştık. Şöyle demiştik: size verdiğimiz Tevrat'ı kuvvetle tutun ve emrettiklerimizi dinleyin. Onlar ise işittik ve isyan ettik dediler. İnkarları sebebiyle kalplerine buzağı sevgisi içirildi. O muhabbet adeta iliklerine işledi. Ey Resulüm, onlara de ki eğer mümin kimseler iseniz inancınızın size kendisiyle emretmekte olduğu şey ne kötüdür. Bakara doksan dört. De ki ahiret yurdu cennet Allah katında başka insanlara değil de sadece size aitse ve bu iddianızda doğru kimseler iseniz haydi ölümü temenni edin. Haşiye bir. Eğer doğru iseniz mevti ölümü isteyiniz. Hiç istemeyeceksiniz. İşte Meclis-i Nebevi'de Peygamber Meclisi'nde küçük bir cemaatin cüz'i bir hadise unvanıyla milel, milelli insaniye, milletler içinde hırs hayat ve havf-ı mematla ölüm korkusuyla en meşhur olan millet Yahudinin, Yahudi milletinin ta kıyamete kadar lisan-ı halleriyle mevti istemeyeceğini ve hayat hırsını bırakmayacağını ifade eder. Zülfikar yirmi beşinci söz sayfa otuz üç. Bakara doksan beş. Halbuki ellerinin işlediği günahlar yüzünden onu ebedi olarak asla temenni etmeyeceklerdir. Allah ise zalimleri hakkıyla bilendir. Bakara doksan altı. Andolsun ki onları hayata karşı insanların, hatta şirk koşanların en hırslısı bulursun. Her biri bin sene yaşatılmayı arzu eder. Halbuki çok yaşatılması onu azaptan uzaklaştırıcı değildir. Allah ne yaparlarsa hakkıyla görendir. Bakara doksan yedi. Ey Resulüm de ki kim Cebrail'e düşman ise haşiye ki Yahudiler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sana gökten hangi melek gelir, geliyor diye sordular. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Cebrail aleyhisselam geliyor. Çünkü o Allah'ın gönderdiği peygamberlerin hepsinin dostudur buyurdu. Bunun üzerine Yahudiler o bizim düşmanımızdır. Çünkü o bize azap, savaş ve şiddet getirir. Eğer rahmet, yağmur ve nebatları getiren Mikail aleyhisselam olsaydı sana iman ederdik demeleri, demeleri üzerine bu ayet nazil olmuştur. Nesefi cüz bir sayfa yüz on bir.
Artık şüphesiz bilsin ki onu, o Kur'an'ı senin kalbine Allah'ın izniyle kendinden önceki kitapları tasdik edici ve müminler için bir hidayet ve müjde olmak üzere o Cebrail indirmiştir. Bakara doksan sekiz. Kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşman ise şüphesiz Allah da o kafirlerin düşmanıdır. Haşiye üç. Hilkat-ı kainatın, kainatın yaratılışının en ehemmiyetli nesnesi olan insanlarla münasebeti Rabbani'yi, insanlar ile Allah arasındaki münasebetleri tebliğ ve ishar eden, bildiren ve açıklayan Cebrail aleyhisselam ve zihayat canlılar aleminde en haşmetli ve en dehşetli olan diriltmek ve hayat vermek, ölümle terhis etmekteki Halika, yaratıcıya mahsus olan icraat-ı ilahi yalnız temsil edip ubudiyet kerane kulluk yaparak nezaret eden İsrafil aleyhisselam ve Azrail aleyhisselam ve hayat dairesindeki rahmetin en cemiyetli, en geniş, en zevkli olan rızıktaki ihsanat-ı rahmaniyi nezaretle Rahman olan Allah'ın ihsanlarına bakmakla beraber şuursuz şükürleri şuur ile temsil eden Mikail aleyhisselam gibi meleklerin pek acip mahiyette olarak bulunmaları ve vücutları ve ruhlarının bekaları, ölümsüzlüğü, saltanat ve haşmeti rububiyetin müktezasıdır. Allah'ın kainatı idaresinde görünen saltanat ve haşmetinin gereğidir. Asa-yı Musa on birinci mesele sayfa altmış dokuz. Bakara doksan dokuz. Celalim hakkı için sana apaçık ayetler indirdik. Halbuki onları fasıklardan başkası inkar etmez. Bakara yüz. Nitekim ne zaman söz vererek bir anlaşma yapsalar içlerinden bir kısmı onu bozmadı mı? Hayır, onların çoğu iman etmezler. Bakara yüz bir. Hem onlara Allah tarafından yanlarında olanı Tevrat'ı tasdik edici bir peygamber gelince kendilerine kitap verilenlerden bir taife sanki kendileri bilmiyorlarmış gibi Allah'ın kitabını sırtlarının gerisine attılar. Bakara yüz iki. Ve şeytanların Süleyman'ın saltanatı aleyhinde söylemekte oldukları sihir yaptığına dair uydurdukları şeylere tabi oldular. Halbuki Süleyman kafir olmadı, sihir yapmadı. Fakat şeytanlar insanlara sihri talim ederek ve Babil'deki iki meleğe yani Harut ve Marut'a indirilen şeyleri öğreterek kafir oldular. Haşiye bir. Ayette bahsi geçen Harut ve Marut'a indirilen şeyler kolayca kötüye kullanılabilen ince ilmi hakikatler olup Allah tarafından bir imtihan olarak indirilmiştir. Zira sihrin insanlara tesiri vardır. Sihir yapmak ise haram ve küfürdür. Fakat şerrinden korunmak için sihir ilmini öğrenmek haram değildir. Nesefi Cüz bir sayfa yüz on dört.
Halbuki o iki melek, biz ancak bir imtihan için gönderilmişiz. Sakın sihri caiz görerek yapıp da kafir olma demedikçe hiç kimseye öğretmezlerdi. Buna rağmen o ikisinden koca ile karısını arasını, koca ile karısının arasını kendisiyle ayıracakları şeyleri öğreniyorlardı. Halbuki onlar Allah'ın izni olmadıkça onunla hiçbir kimseye zarar verici değillerdi. Böylece kendilerine zarar verecek ve fayda vermeyecek şeyleri öğreniyorlardı. Şanım hakkı için Yahudiler onu, o sihri satın alan kimsenin ahirette hiçbir nasibi olmadığını bilmişlerdi. Mukabilinde kendilerini sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bilselerdi. Bakara yüz üç. Hem gerçekten onlar iman edip günahlardan sakınmış olsalardı, Allah tarafından verilecek bir sevap elbette daha hayırlı olurdu. Keşke bilselerdi. Bakara yüz dört. Ey iman edenler! Peygambere ra'ina demeyin, ünzurna deyin. Haşiye iki. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir mevzu hakkında konuşurken ashab-ı kiramdan radıyallahu anhum ecmaîn bazısı bizi gözetip bekle, acele etme ki ki sözünü anlayalım manasında ra'ina derlerdi. Yahudiler bu sözü İbranice ve Süryanice birbirlerine küfrederken kullandıkları ra'ina sözüyle değiştirip Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a onunla hitap etmeye başlamaları üzerine bu ayet nazil olmuştur. Böylece müminlere ra'ina yerine aynı manaya gelen ünzuma demeleri emredilmiştir. Celaleyn Şerhi Cüz bir sayfa yüz otuz beş. Ey iman edenler, peygambere ra'ina demeyin, ünzuma, ünzurna deyin ve onu iyi dinleyin. Kafirler içinse pek elemli bir azap vardır. Bakara yüz beş. Ne ehli kitaptan inkar edenler ne de müşrikler Rabbinizden size bir hayır indirilmesini istemezler. Allah ise rahmetini dilediğine tahsis eder. Haşiye üç. İnayet hassa hususi yardımlar ve imdadı hususiye ile ve ihsanat-ı mahsusa hususi ihsanlar ile Rahman Rahim her bir biçarenin, çaresiz kalmışın imdadına yetişebilir. Dertlerine derman yetiştirir. Fakat o derdin hevesiyle değil, hakiki menfaatiyle yardım eder. Kastamonu Lahikası sayfa dört yüz sayfa dört yüz altmış beş. Ve Allah pek büyük bir ihsan sahibidir. Sadakallahül azim.